Evet arkadaşlar, hamurumuzu aldık. Mayalandı. Şimdi bazlamalarımızı yapacağız.
Dülbet oyası.
Evet, hamurlarımızı bezeledik arkadaşlar. Bunları şimdi bezle ben şöyle bir örteceğim. Böyle örteceğim bezle. Biraz da böyle mayalanacak. İki defa mayalandı. Geri teptim bunları. Biraz da böyle dursunlar. Evet arkadaşlar, bazlamamızın birini pişirdik. İçine peynir koydum. Böyle. Gerisi gelecek inşallah. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Her nerede yaşıyorsunuz benden sizlere selam olsun. Kendinize iyi bakın. Rabbim iyilikle güzellikle yemeği nasip etsin.